Bir şey söyleyeceğim ben galiba sarhoş oldum.
Yürüyebilecek misin?
Yürürüm, yürürüm o kadar değil. Bir şey söyleyeceğim. Niye götürdün beni denize? Hı? Niye? Ben sana söyleyeyim. Acıdın çünkü. Neydim ben? Bak dur. Söyleyeyim sana. Zırtapoz bir adamla sevgilicilik oynayan küçük kız çocuğu. Var mı eksiği? Evliymiş ya. Karısını aldatmış benimle. Çocuğu var.
Allah Allah. Olacak iş değil. Hani iyi bir adamdı? Günün sonunda evlenecektin onunla. Değil mi? Huzurlu yuva falan. Hı? Demek ki neymiş? Kimse dışarıdan göründüğü gibi değilmiş, değil mi? Aynen. İnsanlara dışarıdan değil, içeriden bakmayı öğretiyor işte hayat. Bu da sana ders ki.
Pardon. Bir dakika, ders birini ben unuttum ne o?
Dünkü eserin. Çabuk unutuyorsun. Unutma. Hadi.
Çok merdiven var. Çok, çok. Ha! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bırak, bırak, bırak.
Bırak ne olur. Midem bulandı. İndir, indir, indir. Midem bulandı, indir.
Oo, kutlamalar falan. Balayına gidemeyince geceleri akalım dediniz tabii.
Merhaba.
Hadi sen uyuyacaksın.
İyi geceler.
Kızım be.
Hava alacağım biraz, hava.
Gel.
Niye öpüyorsun beni Ferhat? Niye? Söyle niye? Bu evlilik hani sadece kağıt üstünde olacaktı? Hani sadece bizim imzalarımız yan yana duracaktı? Bu ne? Niye öpüyorsun beni? Ne yapıyorsun? Sen beni hastaneye de özellikle götürdün. Ben anlamıyor muyum? Esra içinmiş. Esra için değil mi? Yalan. Sen hepsini, hepsini planladın. Hepsini. Tıpkı benim abimin Cem Çınar olduğunu öğrendikten sonra benimle evlendiğin gibi. Tıpkı benim o gelinlikçiden kaçmama izin verdiğin gibi. İyilik kisesi altında beni hastaneye götürüyorsun. Niye? Sinan'ın evli olduğunu gözlerimle göreyim diye. Acı çektiriyorsun bana vicdansız. Niye? Çünkü esir ettiğin yetmedi. Patron kim onu göstermeye çalışıyorsun. Aslan terbiye ediyorsun aklınca. Ferhat.
Sen benim sahibim olamazsın. Olamayacaksın. Beni kendine benzetemezsin sen. Ben hayatımda sadece aşık olduğum insanı öptüm. Öpmem. Sen de öpme. Kalpsiz olabilirsin. Cani olabilirsin. Ama hayvan olma. Olma.
Kusura bakma.
Allah. Allah'ım sen bana.